Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf din kültürü ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. Boşluk doldurma sorularımız ile başlıyoruz. Peygamberlerin Allah'tan aldıklarını hiç değiştirmeden insanlara bildirmelerine vahiy denir. Yaratılış anlamına gelen ve insanın yaratılışındaki özü ifade eden doğuştan yatkın olduğumuz özelliklere fıtrat denir. Düzeltelim kalemimizi. Fıtrat denir. İnanılması gereken konuları tek tek söylemeden toptan kabul etmek suretiyle gerçekleşen imana icmali iman denir arkadaşlar. Allah'ın bir olduğuna inanmaya tevhid denir. Her topluma bir peygamber gönderilmiştir. İslam'da inanılması zorunlu olan şeylerin tamamına hiçbirini dışarıda bırakmadan ve hiçbir kuşku duymadan inanan kişiye mümin denir. İslam'a göre hem mal hem, hem mal hem beden ile yapılan ibadete hac ibadeti denir. İnsanın C ile olacak. Tabii şöyle şu yanıltmasın sizi, şöyle yaptık diye. İnsanın Allah'a saygı, sevgi ve itaatini göstermek ve onun hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle ortaya koyduğu belirli tutum ve gerçekleştirdiği davranışları arkadaşlar ne denir? İbadet denir diyoruz. Ve ilk sayfamızı güzel bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet. Arka sayfamızdan devam ediyoruz. Arka sayfamızda çoktan seçmeli sorularımız varmış. İnsanın Allah'a saygı, sevgi ve itaatini göstermek ve onun hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle ortaya koydu, koyduğu belirli tutum ve tutum ve gerçekleştirdiği davranışlara verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. İhlas, B. İbadet, C. Din, D. Samimiyet, E. Tevekkül, B. İbadettir. Arkadaşlar insanın Allah'a saygı, sevgi ve itaatini göstermek ve onun hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle ortaya koyduğu belirli tutum ve gerçekleştirdiği davranışların tümüne verilen isme ibadet denir diyoruz. Yukarıdaki ibadetlerden hangileri yalnızca mal ile yapılır? Hac hem mal hem de beden ile yapılan bir ibadettir. Onun için birinci seçeneğimizi eliyoruz. Zekat ve sadaka ise arkadaşlar sadece mal ile yapılan bir ibadettir. O yüzden ben D seçeneği olan iki ve üçü işaretliyorum. Bu sorumu da güzel bir şekilde ifade etmiş oluyorum.
Allah, ahiret, kader inançlarından hangilerinin insanın zorluk ve sıkıntılara karşı dirençli olmasına katkı sağladığı söylenebilir? Arkadaşlar Allah, ahiret ve kader inançlarının hepsi insanda oluşan zorluk ve sıkıntılara karşı insanın daha dirençli, daha güçlü olmasına katkı sağlar. Onun için E şıkkı yani bir, iki ve üçü işaretliyoruz. Diğer şıklarımızı eliyoruz ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İslam dinine göre ibadet etmenin amaçlarından değildir? İnancı pekiştirmek, Allah'ı çokça anmak, insanlara faydalı olmak, dindar olarak tanınmak, sorumluluk bilincini geliştirmek. Aslında insanlara faydalı olmak ve e, sorumluluk bilincini geliştirmek de bir ibadet çeşididir arkadaşlar. Ama burada dindar olarak tanınmak gösterişe girdiğinden dolayı ve İslam dini gösterişe iyi, e, olumlu yaklaşmadığından, hoşnut bir davranış olmadığından e, bu seçeneği eliyoruz ve D seçeneğini işaretliyoruz. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi İslam'da farz olan ibadetlerden değildir? Arkadaşlar İslam'ın beş şartlarına bakıyoruz. Oruç tutmak var, zekat vermek var, hacca gitmek var, namaz kılmak var. Fakat fitre vermek farz olan ibadetlerden biri değildir diyerek bu sorumuzu da güzel bir şekilde cevaplayıp arka sayfamıza geçiyoruz. Ramazan ayının sona ereceği için bir, bir miktar sadaka verilmesine verilen isim fıtır sadakasıdır arkadaşlar. Bir diğer adıyla fitredir. B seçeneğimi işaretledim. Bir millet işlerini danışma ile yürüttüğünde sıkıntıya düşmez. Yukarıda verilen hadiste Hazreti Muhammed neye vurgu yapmak istemiştir? A. Dürüst olmak, B. İstişare etmek, C. Hoşgörülü olmak, D. Yardımlaşma. Bu cümleden istişarenin arkadaşlar önemini anlamış oluyoruz ve istişareyi işaretliyoruz. Bir diğer sorumuzda de ki sizin için belirlenmiş bir gün vardır ki ondan ne bir an ertelenebilirsiniz ne de bir an öne alınabilirsiniz. Sebe suresi otuzuncu ayetten alınmış bir kısım. Buna göre Sebe suresinden alınan bu ayette neye vurgu yapılmaktadır diyor. Arkadaşlar ne diyor yukarıda? Sizin için belirlenmiş bir gün vardır ki ondan ne bir an ertelenebilirsiniz ne de bir an öne alınabilirsiniz. Yani burada aslında ecelden bahsetmekte. C şıkkında eceli işaretliyorum ve bu sorumu da mükemmel bir şekilde cevaplamış oluyorum. Ayrıca da hazırlık çalışmamı hiç beklemiyordunuz belki bu kadar kısa olmasını ama güzelce bitiriyorum arkadaşlar. Kısa, öz ve net şekilde. Kanalınıza ait diğer yazılı videolarına e, kanal videolar kısmında, kanalımıza videolar kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.